Ve sevgili izleyiciler, işte Fenerbahçe'nin yeni transferi Alex de Souza. Kafasında sarı lacivertli bir şapka sevgili izleyiciler. Tabii ki müthiş bir karışıklık var havaalanında. Alex de Souza ekranlara yansıyor mu bilemiyoruz. Burası çok karıştı sevgili izleyiciler. otuz kamera var en az. Alex de Souza'yı karşılamaya geldi. İşte Alex de Souza sevgili izleyiciler, bir dünya yıldızı, bir dünya starı Türkiye'de. Şu anda Alex de Souza'da sanırım müthiş bir uğurlama yapılmıştı ona. Türkiye'de de öyle bir karşılama görüyor Alex de Souza sevgili izleyiciler. Alex de Souza İstanbul'da ama.